Merhabalar. Bugünkü konumuz İslam tarihinin belki de en çalkantılı, en kritik dönemeçlerinden biri. 18. ve 19. yüzyıllardaki büyük reform arayışları. Yani sadece imparatorlukların sarsıldığı değil, aynı zamanda bildiğimiz modern dünyanın da temellerinin atıldığı bir dönemden bahsediyoruz. Peki bu devasa dönüşümün arkasında ne yatıyordu? Gelin hep beraber keşfedelim.
İsterseniz gelin analizimize şu temel soruyla başlayalım. Bir medeniyet neden kendini yeniden icat etme ihtiyacı duyar? İşte bu soru 18. ve 19. yüzyıllarda Müslüman düşünürlerin zihnini gece gündüz meşgul eden sorunun ta kendisiydi. Bu bir çöküşe verilmiş basit bir tepki değildi, hayır. Bu kimlik, gelenek ve gelecek üzerine kökleri çok derinde olan bir sorgulamaydı. Ve bu sorgulamaya verilen cevaplar, inanın bana, bugünü bile şekillendirmeye devam ediyor.
Yol haritamız da oldukça net. İlk olarak bu reform arayışlarını ateşleyen o entelektüel kırılma anına bakacağız. Sonra 18. yüzyılda içeriden yükselen seslere kulak vereceğiz. Ardından 19. yüzyılda denklemi tamamen değiştiren Avrupa faktörünü ve buna verilen tepkileri masaya yatıracağız. Osmanlı'dan Hindistan'a, Arabistan'dan Mısır'a farklı coğrafyalardaki o özgün cevapları karşılaştıracağız ve son olarak tüm bu tartışmaların günümüzdeki yankılarını ve bize bıraktığı mirası değerlendireceğiz.
Reformları hakkıyla anlamak için önce krizi, yani bu arayışları kaçınılmaz kılan o büyük dönüşümü anlamamız gerekiyor. Her şey 16. yüzyılda İslam düşünce dünyasında yaşanan derin, çok derin bir kırılmayla başladı. İşte o an gelecekteki bütün tartışmaların zeminini hazırlayacaktı.
Bu zaman çizelgesi aslında bize hikayenin özetini veriyor. Bakın, 16. yüzyıla kadar İslam medeniyetinde akılcı ve yoruma açık bir düşünce geleneği egemen. Ama o yüzyıldan sonra işler değişiyor. Daha katı, daha metin odaklı bir yaklaşıma doğru keskin bir dönüş görüyoruz. 18. yüzyılda bu durum içeride büyük sorunlara yol açarken, 19. yüzyılda Avrupa'nın sahneye çıkmasıyla birlikte denkleme bir de kaçınılmaz bir dış faktör eklenmiş oldu.
İşte bu slayttaki karşılaştırma, o bahsettiğimiz entelektüel kırılmanın tam kalbinde ne olduğunu gösteriyor. 16. yüzyıla kadar hakim olan dikotomik düşünce, zıtlıkların aslında birbirini tamamladığı, esnek, yeni durumlara kolayca uyum sağlayabilen bir yapıya sahipti. Fakat 16. yüzyıldan sonra düalist bir düşünce egemen olmaya başlıyor. Burada artık zıtlıklar uzlaşmaz bir çatışma halinde ve tek referans metnin harfi harfine kendisi. Bu ne demek? Esnekliğin yerine katılık, yorumun yerine ise metne mutlak bağlılık alıyor demek. Ve bu değişim tam da Batı modernizmi akla dayalı kurumlarıyla yükselirken, İslam dünyasını kendi zengin entelektüel birikiminden uzaklaştırıp, yeni meydan okumalar karşısında çok daha farklı bir pozisyona itti.
Şimdi takvim yapraklarını biraz ileri saralım ve 18. yüzyıla gelelim. Popüler kanının aksine ilk reform dalgasının Batı etkisiyle değil, tamamen İslam dünyasının kendi iç sorunlarına bir cevap olarak başladığını görmek çok ama çok önemli. Bu, bir nevi kendi kendini sorgulama, kendi yarasını tedavi etme çabasıydı.
Peki neydi bu içerideki asıl tetikleyici? Kaynaklarımıza göre sorunlar çok yönlüydü. Bir yanda imparatorlukların kontrol edemediği para akışından doğan ekonomik bir zayıflık, diğer yanda toplumda derinden hissedilen bir ahlaki çöküş ve inanca dair ciddi sorunlar. O dönemin düşünürleri diyorlardı ki, aşırı esnek yorumlar yüzünden İslami öz ile kültürel olan birbirine karıştı ve bu bir yozlaşmaya yol açtı. İşte bu tepkinin bir sonucu olarak da felsefeyi ve tasavvuftaki felsefi yorumları dışlayan eğilimler giderek güç kazandı.
İşte tam da bu ortamda yükselen ana akım Selefilik oldu. Temel argüman aslında çok basitti. Orta Çağ boyunca gelişen İslam pratiği, özellikle de felsefi tasavvuf, İslam'ın özünden bir sapmadır ve toplumsal çöküşün asıl nedeni budur. Peki çözüm ne? Çözüm, bu 1000 yıllık birikimi bir kenara bırakıp doğrudan Kur'an ve sünnete, yani ilk nesillerin anladığı o saf dine dönmektir. 18. yüzyıldaki bu iç tartışmalar kendi seyrinde devam ederken, 19. yüzyıl sahneye öyle yeni ve öyle güçlü bir aktör çıkardı ki, oyunun bütün kurallarını değiştirdi. Avrupa. Artık mesele bir iç mesele olmaktan çıkıp bir varoluş mücadelesine dönüştü.
Ve bu sadece askeri bir üstünlük değildi, sakın yanlış anlaşılmasın. Avrupa, aklı tek ölçü kabul eden laik ve rasyonel kurumlarıyla tüm dünyaya yepyeni bir medeniyet tasavvuru sunuyordu. Bu yeni dünya İslam coğrafyasına ulaştığında reformcuların gündemi de A'dan Z'ye değişti. Artık mesele sadece içeriği düzeltmek değil, bu yeni ve baskın güç karşısında nasıl var olunacağıydı. Bu büyük meydan okuma karşısında kaynaklarımıza baktığımızda üç ana düşünce akımının ortaya çıktığını görüyoruz. Birincisi, kurtuluşun ancak Batı'nın kurumlarını ve fikirlerini benimsemekle mümkün olacağını düşünen modernistlerdi. İkincisi, çözümü Batı'yı tamamen reddedip İslam'ın en saf, en temel haline dönmekte gören fundamentalistlerdi. Bir de üçüncü bir yol vardı. İslami kimliği koruyarak Batı'nın sadece bilimini ve teknolojisini almayı hedefleyen bir sentez arayışı. Bütün 19. ve 20. yüzyıl işte bu üç akımın birbiriyle olan mücadelesine sahne olacaktı.
Peki bu teorik tartışmalar pratikte nasıl bir karşılık buldu? Şimdi İslam dünyasının dört farklı köşesine, Osmanlı İmparatorluğu'na, Hindistan'a, Arabistan'a ve Mısır'a bir yolculuk yapalım ve bu sorulara verilen o özgün cevapları yerinde inceleyelim. Çünkü her bölgenin kendi tarihi ve kendi dinamikleri bambaşka reform hareketlerini doğurdu.
Osmanlı örneğiyle başlayalım. Osmanlı reformun devlet eliyle, yani yukarıdan aşağıya yapıldığı en tipik örneklerden biri. 1683'teki Viyana bozgunuyla başlayan o yenilgiler zinciri sarayı doğrudan harekete geçmeye itti. Temel amaç basitti, devleti kurtarmak. Bunun için de öncelikle orduyu ve bürokrasiyi modernleştirmek gerekiyordu. Yani bu son derece pragmatik bir hayatta kalma mücadelesiydi.
İşte bu durum Osmanlı toplumunda derin bir ikiliyi ortaya çıkardı. Bir yanda sarayın kurduğu modern ve büyük ölçüde laik eğitim veren mektepler vardı, diğer yandaysa bu reformlara şiddetle karşı çıkan, geleneksel eğitimi temsil eden ulemanın kontrolündeki medreseler. Bu mektep-medrese çatışması, inanın bana, sadece bir eğitim sistemi kavgası değildi. Zamanla iki farklı dünya görüşünü, iki farklı insan tipini yarattı ve kaynak metinlerin de altını çizdiği gibi 20. yüzyıldaki o meşhur laik İslamcı kutuplaşmasının temellerini attı.
Osmanlı'dan Hindistan'a geçtiğimizde ise karşımıza bambaşka bir manzara çıkıyor. Burada reform devlet eliyle değil, daha çok entelektüel ve ruhani bir arayışla Nesufizm, yani yeni tasavvuf dediğimiz bir hareketle şekillendi. Buradaki temel kaygı askeri yenilgilerden çok Müslüman toplumun ahlaki ve manevi canlılığını yeniden nasıl kazanacağıydı.
Bu akımın en önemli isimlerinden biri Ahmet Sirhandi'ydi. O, tasavvufa dualist bir yorum getirerek ilahi olanla maddi olanı net bir şekilde ayırdı ve bu yolla pozitif bir ahlaki dinamizm yaratmayı hedefledi. Ondan sonra gelen Şah Veliullah Dehlevi ise Sirhandi'nin bu ahlaki dinamizm arayışını aldı ama bunu çok daha kapsayıcı bir çerçeveye oturttu. Onun temel amacı Hindulaştırma tehlikesine karşı farklı mezheplerdeki bütün Müslümanları bir araya getirmek ve şeriatın sadece bir hukuk metni olmadığını, aynı zamanda üst sınıfların alt sınıfları sömürmesini engelleyen sosyal bir adalet aracı olduğunu göstermekti.
Şimdi de hareketin merkez üstüne Mekke ve Medine'ye gidelim. Burada ortaya çıkan reform hareketi Hindistan'daki o Sufi yenilenmenin tam zıttı bir karakterdeydi. En katı, en uzlaşmaz selefilik formu olan Vehhabilik. Muhammed bin Abdülvehhab tarafından kurulan bu hareket son derece dışlayıcı bir tavır benimsedi. Ona göre tasavvuf da dahil olmak üzere bütün bir ortaçağ İslami birikimi sapkınlıktı. Kaynak metinler bu hareketin Kur'an ve sünnet yorumunda kıyası yani akıl yürütmeyi bile kabul etmediğini ve mutlak bir lafziliğe yani harfiyen okumaya düştüğünü belirtiyor. Peki bu hareketin başarısındaki kilit nokta neydi? Muhammed bin Suud ile yaptığı o ittifaktı. Bu ittifak dini bir ideolojiyi askeri ve siyasi bir güce dönüştürdü ve 20. yüzyılda bir Suud devletinin kurulmasıyla sonuçlandı.
Dördüncü ve son durağımız Mısır. Mısır, özellikle 19. yüzyılda entelektüel modernizmin adeta merkezi haline geldi. Buradaki düşünürler, İslam ile Avrupa fikirlerini bir şekilde sentezlemeye, bir orta yol bulmaya çalıştılar ve hem İslam dünyası hem de Arap milliyetçiliği üzerinde çok derin izler bıraktılar.
Bu akımın en etkili iki ismi şüphesiz Cemaleddin Afgani ve öğrencisi Muhammed Abduh'tur. Afgani son derece politik bir figürdü, bir aktivistti. Kurtuluşun Avrupa bilimlerini benimseyip emperyalizme karşı pan-İslamizmle sağlanabileceğini savunuyordu. Öğrencisi Abduh ise daha çok fikri alana odaklandı. Akıl ile vahyin uzlaşabileceğini savunarak İslam'ı modern dünyanın değerleriyle uyumlu hale getirmeye çalıştı. Bu ikilinin mirası ise oldukça karmaşık oldu. Bir yandan 20. yüzyıldaki fundamentalist hareketlere ilham verirken, diğer yandan akla yaptıkları o güçlü vurgu hem İslami modernizmin hem de dini siyasetten ayırmak isteyen laik ve milliyetçi akımların zeminini hazırladı.
Peki, tüm bu 200 yıllık hararetli tartışmaların, çatışmaların ve arayışların bugüne etkisi ne oldu? Şimdi bu tarihi hareketlerin günümüz dünyasını nasıl şekillendirdiğini ele alarak analizimizi sonuca bağlayalım.
Bu miras, bugün hala Orta Doğu ve İslam dünyasındaki pek çok temel dinamiği bize açıklıyor. Osmanlı'daki mektep-medrese ayrımının yarattığı o laik İslamcı siyasi fay hattı, bugün pek çok ülkede siyasetin ana eksenini oluşturmaya devam ediyor. Mısır'da filizlenen fikirler, modern Arap milliyetçiliğinin doğuşuna yol açtı. Aynı zamanda Selefi ve fundamentalist yorumlar da 20. yüzyılda ortaya çıkan daha radikal hareketlerin entelektüel temelini oluşturdu. Gördüğümüz gibi geçmiş gerçekten de bugünün içinde yaşıyor.
Ve bu analizimizi şu son soruyla bitirelim. 18. ve 19. yüzyıllarda ortaya atılan bu farklı cevaplar, modernizm, fundamentalizm, milliyetçilik, bugün İslam dünyasının sorunlarına verilen cevapları ve hatta sorduğumuz soruların kendisini bile nasıl şekillendiriyor? İşte bu, hepimizin üzerine uzun uzun düşünmesi gereken bir soru. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.